Herkese selam, hello. Umarım görüşmeyeli iyisinizdir ve kendinize yeteri kadar dikkat ediyorsunuzdur. Şimdi gelelim bugünkü konumuza. Expo. Aslında bu video yoktu, içimden geldi. E, demek yanlış olur. Şöyle ki e, ilk giriş videomdan sonra tak diye böyle Dubai Expo videosu koymak birazcık tuhaf geldi. Çünkü aramızda Expo nedir bilmeyenlerimiz olabilir ya da tam anlamıyla e, nasıl bir şeye benziyor gibi soruların cevaplarını yanıtlamamı istemiş olabilirsiniz diye düşündüm. Hatta Instagram'da e, Dubai Expo vlogundan önce böyle bir video yapmamı ister misiniz şeklinde sorduğumda çoğunluk evet dedi. Umarım o yüzden bu video faydalı olur. Başlayalım. <laughs> Evet, şimdi başlıyoruz artık. Sonunda bu videoyu çekebildiğim için çok mutluyum. Çünkü bu hafta bayağı bir yoğun geçti bizim için. O yüzden söz verdiğim gibi hemen bir hafta içerisinde yeni video yükleyemedim YouTube'a. Ama bu hafta içerisinde aslında iki video hazırlamış oldum. Yani önümüzdeki haftanın videosu şu anda cepte diyebiliriz. Bu hafta neden yoğun geçti? Öncelikle onu anlatayım size hemen kısacık. Ee, öncelikle Dubai Expo'ya gittik hafta sonu. Ee, eşimle gezmek için hem de size video çekmek için. Daha sonrasında benim bu kimlik işlerim hala devam ediyor burada. O yüzden onlarla uğraştık. İşte benim sağlık kontrolüm vardı, parmak izine gitmem gerekiyordu vesaire. Bunlar farklı noktalarda. Bir bu devam ediyor. Diğer bir konuda evi biz eşyalı tuttuk ama eşyalı demek ekipmanlı değil. Yani herhangi bir süpürge, tabak, çanak hiçbir şey yoktu içinde. O yüzden her şeyi adım adım yeni yeni alıyoruz ve metro ile taşımak gerçekten çok zordu. Metro ile evin arası böyle bir altı on dakika yürüme mesafesi var ve bu sıcakta taşımak çok zor. O yüzden Vlad'in ehliyetini bekledik bu zamana kadar. Ee, şimdi araçla gidip böyle onları alıyoruz. Her getirdiğimiz eşya tekrar çöp çıkıyor ortaya, işte kurulumu gerekiyor vesaire. Evi sürekli bir temizleme döngüsüne girdik. Gibi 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 sebeplerden dolayı çok şükür bugün oturdum artık <laughs> videoyu çekiyorum. En kısa zamanda da editleyip sizinle paylaşıyor olacağım. Şimdi gene çenem düştü benim. <laughs> Asıl konumuza geri dönelim. Ee, asıl konumuz neydi? Expo nedir? Ve e, bunun doğurduğu bir sürü sorular var aslında. Benim bu videoyu çekmek aklımda en başta yoktu. Ee, ama Expo'ya gidince yani o ilk koyduğum işte tanıtım videosu gibi olan videodan sonra çat ben Dubai Expo'dayım, hadi bakalım bunlar da işte pavilyonlar diye böyle İkinci videoyu o şekilde yayınlamak çok doğru gelmedi. Sonra Instagram'dan sizlere sordum. Dedim ki böyle bir hani bilgi videosu gibi bir şey ister misiniz diye, çoğunluğunuz evet dedi. O yüzden ben de böyle bir video çekmek için gerekli araştırmalarımı yaptım. Yalan yanlış bir şey söylememek için. Eğer sürçülisan edersem affola. Ee, şimdi cevaplamaya çalışacağım sorulardan bahsedeyim. Birincisi Expo nedir? İkincisi e, Expo'ya nasıl gidilir? Neden gidilir? Expo'ya kimler katılır? İşte Expo'ya gitmek için ne yapmamız gerekiyor? Hadi Dubai'ye geldik, çat diye Expo'ya gidebiliyor muyuz? Biletler kaç para? Sadece biletimiz varsa yeterli mi? Gibi gibi bir sürü soru var. Bunları bu video içerisinde hemencecik böyle çat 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 e, küçük bilgi notları şeklinde vermeye çalışacağım. Bir de eski mesela Expo ilk defa tak diye bu sene olmadı. Geçmişteki Expo'lardan e, böyle bizim bildiğimiz ama aslında bildiğimizi fark etmediğimiz bazı şeyler var. Onları da sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi artık Expo nedir? <laughs> Sonunda Deniz, sonunda. Neyse, Expo nedir? Expo kelimesini herhangi bir internette, internet arama motorunda arattığınızda karşınıza ilk çıkan şey Expo, Exposition kelimesinin kısaltılmışıdır. İşte Türkçe anlamı da sergidir şeklinde bir yanıt oluyor. Ama sergi Expo'yu tanımlamak için bence çok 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 böyle genel bir konu. Bunu biraz daha böyle e, açmak gerekiyor bence ya da daha böyle konuşma dilinde anlatmak gerekiyor diye düşünüyorum. Expo e, dediğimiz gibi sergi ama uluslararası bir olay. Uluslararası bir organizasyon olarak tanımlayabiliriz. Mesela diğer bir konu da Expo dendiğinde herkes işte evet evet bütün ülkelerin katıldığı işte pavilyon falan inşa ediyorlar. Pavilyon dediğimiz şey de bu arada e, katılımcıların sergileyecekleri şeyleri sergileyebilmelerine yarayan yapı. Ama tabii bu bina gibi diye düşünmeyelim. Herhangi bir konut gibi düşünmeyelim. İlgi çekici. Çünkü o da bir sergi. Yani sergi öğesi orada. Öyle düşünelim. Ee, neyse işte yabancı ülkelerin böyle katıldığı pavilyonlarını inşa ettiği falan filan işte bir etkinlik gibi bir şey. Öyle değil aslında. Yani sadece ülkeler katılmıyor buraya. Ülkeler katılıyor evet ama e, devlete bağlı olmayan organizasyonlar da katılıyor. Şirketler de katılıyor. Expo ilk defa bu sene mi gerçekleşti? Hayır, ilk defa iki bin yirmi bir yılında gerçekleşmedi. Expo aslında ilk defa bin sekiz yüz elli bir yılında Londra'da gerçekleştirildi. Bunun amacı da aslında e, o zaman işte İngiltere'nin gücünü sergilemesi için bir şeye ihtiyacı vardı. Bakın biz endüstride ne noktaya geldik şeklinde Avrupa'ya ve Amerika'ya göstermesi gerekiyordu bunu. O yüzden ne yaptılar? Sadece e, Kristal Palas'ı inşa ettiler. Onu da şuraya koydum. <laughs> e, ve bunu sergi öğesi haline getirdiler. Ve dediler ki gel bak biz neler yapıyoruz, gördünüz mü? Bu işte tamamen camdan ve e, çelikten üretildi. Hadi bakalım siz böyle bir şey yapabiliyor musunuz? Tabii bu bu kadar basit değil. Bunları çok daha detaylı anlat, yani öğrenmek isteyen varsa aşağıda linkler bırakacağım. Oradan okuyabilirsiniz. Peki bu etkinlik sadece işte gelin binayı görün şeklinde gerçekleşseydi sizce kaç kişi giderdi ya da böyle bir olay sonrasında devam eder miydi? Hayır. O yüzden çok mantıklı bir şey yapmışlar. Bu Kristal Palas'ı evet inşa ediyorlar. Cam ve çeliğin işte e, biz ne durumdayız bakın her şeyi yapabiliyoruz şeklinde gösterdikten sonra bunu sergilemek için bu inşa ettikleri alana aynı zamanda işte sanatsal ve kültürel başka etkinlikler de etkiliyorlar. Yani aslında daha interaktif bir ortam yaratmaya çalışıyorlar ve bunu da gerçekleştiriyorlar. Sonrasında bir sürü expo gerçekleşiyor. Ama unutmayalım ki bu expoların özellikle on dokuzuncu yüzyıldan önceki kısmında elektrik yok. Yani şimdi Dubai işte Dubai Expo iki bin yirmiye baktığımızda robotlar falan geziyor etrafta böyle. Ee, ama o zaman elektrik yok. O yüzden gece insanlar dağılıyordu. Ama Chicago'daki Expo'da Nikola Tesla abimiz elektrik akımında şovlar yapıyor ve herkesin dağılmasına yakın böyle gece bütün ışıkları pırıl pırıl <laughs> sergiliyor. Ee, mesela bu da ilginç bir olay diye sizinle paylaşmak istedim. Onun dışında Eyfel Kulesi. Eyfel Kulesi de aslında bir expo için inşa edilmiş, e, bir yapıdır. Ve bu yapı daha sonrasında kentin simgesi haline gelmiştir. Hatta şehrin planlanması da kısmi olarak ona göre yapılmıştır. Yani bugün Paris'te gördüğümüz o Eyfel Kulesi aslında bir expo için gerçekleştirilmiştir.
Şimdi diğer soruya gelelim. E, neden Dubai Expo iki bin yirmi ama iki bin yirmi birde yapılıyor? Cevap aslında çok basit. Korona. Yani yapacak bir şey yok. O yüzden bir sene gecikmeli şeklinde, gecikmeli olarak başladı. Şimdi bir diğer soru, e, Expo'ya nasıl gelirim? Eğer Dubai'deyseniz çok kolay. E, ama tabii Türkiye'deyseniz ve bu videoyu izliyorsanız şu anda e, Dubai'ye gelmeniz gerekiyor. Böyle bir şansınız yoksa da buradayım ve sizin için her yeri videoya çekmeye çalışıyor olacağım. E, o yüzden beni izlemeye devam edelim. Şuradaki ya da şuradaki, şuradaki, evet şuradaki butona tıklayarak kanalıma da abone olursanız bildirimler gelecektir diye düşünüyorum. Reklamlar. Her neyse, nerede kalmıştık? Dubai'ye nasıl gelirim? Nasıl Expo'ya giderim? E, Dubai'ye gelebilmeniz için eğer Türk vatandaşıysanız e, öncelikle vize almanız gerekiyor. on dört günlük vizeler var, otuz günlük vizeler var e, diye hatırlıyorum. Bir de doksan günlük vizeler var. Her neyse, e, bu vize işi e, diğer Avrupa ülkeleri kadar zor değil aslında. Birazcık parayla alakalı. Yani belgelerinizi online olarak yüklüyorsunuz ve en geç bir hafta içinde vizeniz elinize gelmiş oluyor. Elinize derken online olarak size ulaşmış oluyor. Oraya gelmeden önce bilet fiyatlarını söyleyeyim. Çünkü e, anlatacağım konu bu biletlerle de alakalı. Eğer uçuşunuzda Emirates Hava Yolları'nı kullandıysanız zaten size tek geçişlik bir bilet veriliyor. Eğer Emirates'le değil herhangi bir başka hava yoluyla geldiyseniz o zaman bilet almak durumundasınız. E, bilet almak nasıl oluyor? Online olarak alıyorsunuz. Peki bunların ücretleri neler? Günlük, yani tek geçişlik bir bilet istiyorsanız bunun ücreti doksan beş dirhem. Şuraya notlar aldım yanlış söylemeyeyim diye. Ee, eğer çok geçişli bir, hani kısa süreli vize şey bilet istiyorsanız bunun ücreti yüz doksan beş dirhem. Ama bunun bazı koşulları var işte. Ee, gün içerisinde birkaç kere giriş çıkış yapabiliyorsunuz sanırım ya da bir iki gün böyle üst üste gitmeniz gerekiyor. Eğer araya boşluk girerse tekrar giremiyorsunuz gibi falan, böyle karışık bir durum. Ya da sezonluk biletler var. Size video çekebilmek için sezonluk video aldım. Ee, bu çok geçişlerin karışık olan biletin ücreti yüz doksan beş dirhem. Sezonluk geçişi olan da dört yüz doksan beş dirhem. Ee, şu anki kuru söylemeyeceğim, bilmiyorum çünkü ya, yanlış bir şey olmasın. Ama genelde iki otuz iki otuz beş civarı. Böyle. E, e, kimlere peki ücretsiz bu etkinlik? Birincisi altmış yaş ve üstü burada yaşayanlara, e, oturum izni olanlara, yanlış anlamadıysam. E, diğeri öğrencilere, yani on sekiz yaş altı olanlara diye düşünüyorum bunu. Üniversite öğrencileriyle ilgili bir bilgi görmedim. E, sıfır on yedi yaş arası çocuk ve gençlere ücretsiz olarak giriş sağlanıyor. Peki biletiniz var, direkt gidebiliyor musunuz? Gidemiyorsunuz. Aşı kartınız olması lazım ya da henüz aşılanmadıysanız P C R testi yaptırmanız gerekiyor. Bu P C R testi de yetmiş iki saat içinde gerçekleştirilmiş olması gerekiyor ki yetmiş iki saatten önce yapılan P C R testleri geçersiz olduğu için içeri alınmıyorsunuz. Gelelim fasulyenin faydalarına. Şimdi siz bu Expo'nun sitesine girdiğinizde benim yaşadığım olayı yaşayabilirsiniz. Ya da haber kaynaklarına baktığınızda işte Expo için ücretsiz P C R testi gerçekleştiriliyor araç içerisinde olan yolculara gibi. De, e, öyle değil o işte. O, o iş öyle <laughs> değilmiş. Onu yaşayarak böyle bayağı sinir olarak öğrendim. Bir kere e, eğer sezonluk biletiniz varsa size ücretsiz olarak test yapmıyorlar. Çünkü e, şundan korkuyorlar. Siz o zaman üç günde bir gidip işte yeniletip testinizi bedavaya böyle beleşten P C R testi olursunuz diye sezonluk bilet aldıysanız size ücretsiz P C R testi sunulmuyor. Eğer tek geçişlik biletiniz varsa bununla gidiyorsunuz aracınızla beraber. Orada P C R test facility denen böyle alanlar var. E, aracınızla gidiyorsunuz. İşte diyorsunuz bu benim biletim, bu benim pasaportum. Bana bir tane P C R yap bakalım. Yapıyorlar. E, dört beş saat içinde de sonucu geliyor ve sonrasında içeri girebiliyorsunuz. Bu şekilde. Benim başıma ne geldi? Ben, e, gittim, yaya olarak gittim ilk olarak. Metro ile gittiğim için başka kapıdan girdim zaten. E, önce başka yere yönlendirdiler. Sonra dediler ki yok burası ücretli. İşte yüz elli dirhem. Normalde de kliniklerde yüz elliye yapıyorlar ama şu aralar indirimler var. İşte yüz dirheme, elli dirheme yapan yerler çıktı. Neyse, e, oraya gittim. Bayağı bir yürüyüp onlar dedi işte biz ücretli yapıyoruz. Hadi oradan geri döndüm. Sonra dediler ki işte shuttle'la gitmen gerekiyor. Shuttle'a indim. Sh- shuttle dedi ki biz sadece çalışanları alıyoruz bu araca, siz binemezsiniz. E dedim başka otobüs, hani otobüsler geziyor ya içeride falan. Yok dedi, o iş öyle değil. E, otobüsler sadece işte kendi kısımları içinde dönüyor vesaire gibi böyle. Oraya otobüste gidemezsiniz, taksiye binmeniz gerekiyor. İyi, taksiye bindim. Taksiyle gittim. Sezonluk biletimi gösterdim.
Ama bilmiyordum. Adam dedi ki sezonluklara yapamıyoruz. Nasıl ya dedim, bir kerecik bile mi? Bir kerecik bile yapamıyorlarmış. Gerisin geriye taksiyle döndüm. Metroya bindim. Eve geldim. Sonrasında ücretli olarak test yaptırdım ve gittim. Bunlar gene bir sonraki videonun konusu. Şimdi geri dönüyoruz Expo konusuna. Biraz öyle böyle anlatıyorum ama konular birbirleri, birbirleriyle bağlantılı olduğu için biraz böyle gidiyor. Şimdi bu Expo dediğimiz olay, dediğim yani evet sergi diyoruz <laughs> genel olarak. Küçük bir şey değil. O yüzden ben YouTube kanalımda bunun için ayrı bir playlist oluşturacağım. Her gittiğimde videoları çekeceğim. Çünkü tek gittiğiniz, yani ilk gittiğinizde bitebilecek bir alan değil. Değil yani. Hani gerçekten çok büyük bir alan. Şuraya kaç metrekare üzerine kurulduğunu yazacağım. Ee, yani içeri giriyorsunuz. Üç tane ana teması var e, Dubai Expo iki bin yirminin. Birincisi işte hareketlilik, sürdürülebilirlik, e, mobility, sustainability. Bir de fırsatlar. Fırsatlar, opportunity. E, üç tane ana teması var. Şuraya şöyle şey koyayım haritasını. Buralarda yani bir sürü pavilyon var. Bir sürü. E, ve bu pavilyonları içeri girip gezmeniz, işte bazen sıra beklemeniz gerekiyor vesaire. Bunlar hep zaman alıcı şeyler. Dediğim gibi o yüzden tek seferde olacak iş değil. Ben sizin için tekrar tekrar gidip, aynı zamanda kendim için de, e, tekrar tekrar gidip olabildiğince neredeyse hepsini gezmeye çalışacağım. Peki biz oraya gidip ne yapıyoruz? E, yani yapamayacağınız şey yok gibi. Yani çok fazla yapabileceğiniz şey var. Bir kere çok fazla ülke katıldığı için, e, onların az da olsa kültürlerinden bir parça bir şey görebiliyorsunuz. Çoğunun kendi içinde restoranı var. E, dünya lezzetlerini tadabiliyorsunuz. Onun dışında yani dünyanın her yerinden insan geldiği için rengarenk bir ortamdasınız, e, insan olarak ve hani mutlaka birilerinden bir şeyler yakalıyorsunuz. Böyle güzel bir ortam yani baya baya gerçekten uluslararası bir ortam. Tek sorun sanırım şu anda Covid'den dolayı, e, çok fazla, yani beklendiği kadar insan gelmeyebilir deniyor. Ama Dubai'de sezon, e, yazın değil, e, işte Kasım'dan sonra başladığı için, çünkü yazın bildiğiniz gibi burada çöl sıcağı var. Hatta biz bir sonraki videoda gittiğimizde hava otuz dokuz, yani bir sonraki video dediğim geçen hafta <laughs> gittiğimiz, e, video, videolar olacağı için otuz dokuz dereceydi. Aşırı sıcak. Yani şu anda Kasım olmasına rağmen, pardon, Ekim olmasına rağmen aşırı sıcak. Belki Kasım'dan sonra daha kalabalık olabilir. Böyle. Mesela diğer bir soru da Okey, biletim var, P C R testim var. Ee, Dubai'deyim. Oraya nasıl ulaşacağım? Aracınızla ulaşabilirsiniz. Ee, harita üzerinde üç farklı tema yazıyor ve bu üç farklı temanın ayrı ayrı ücretsiz şekilde otoparkları var. Aracınız yoksa metro ile direkt olarak kırmızı hatta olması lazım. Havaalanından oraya direkt gidebilirsiniz. Yani metro ile çok çok kolay ulaşım gerçekleştirilebiliyor. Onun dışında otobüsler var. E, bunları internet sitesinden bakabilirsiniz. Ama bence metro en kolayı ve en temizi yani düşüneceğiniz zaman, düşündüğünüz zaman. Evet, şimdi gene çok konuştum. Çenem düştü. Birazcık böyle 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 konuştum. Onları hemen bir toparlayıp sizi öpüp kendinize iyi bakın diyeceğim. Ee, şimdi başlıyorum. Expo nedir dedik? Expo uluslararası gerçekleştirilen e, ülkelerin, şirketlerin veya ülkeye bağlı olmayan organizasyonların e, bakın ben neler yapabiliyorum şeklindeki aslında gövde gösterilerini serg- gerçekleştirebildikleri bir e, organizasyon. Ve bu organizasyon bazen üç ay bazen altı ay sürüyor. Bunlar beş senede bir yapılıyor. Bir sonraki e, Expo'da Japonya'da gerçekleştirilecek iki bin yirmi beş yılında. Tabii bir aksilik olmazsa, çünkü dediğimiz gibi Expo iki bin yirmi aslında iki bin yirmide gerçekleştirilecekti. Ancak koronadan dolayı iki bin yirmi bir yılına ertelendi ve bir Kasım'da başladı. altı ay sürecek. E, bu Expo'ya gelebilmeniz için öncelikle Dubai'ye gelmeniz gerekiyor. Dubai'ye gelebilmeniz için de Türk vatandaşı iseniz, e, vizenizin ve biletinizin olması gerekiyor. Vize internet üzerinden alınabiliyor. E, diğer Avrupa ülkeleri gibi uzun, yani ekstra bir süreç değil, sadece paraya bağlı gibi düşünün. Eğer Emirates Hava Yolları ile geliyorsanız bu, e, Emirates Hava Yolları size tek geçişlik bir bilet veriyor. Bunu videolar, videonun biraz daha başında da, yani ortalarında anlattım. E, tek geçişlik bilet ne demek, çok geçişli bilet, bilet, e, bilet ne demek gibi. Ondan sonrasında ne dedik? Expo'ya kimler katılıyor? Ülkeler katılıyor, e, büyük şirketler katılıyor veya devlet, e, altında olmayan organizasyonlar katılıyor gibi gibi gibi. Böyle. <laughs> Velhasılı kelam, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok dikkat edin. Sizi çok öpüyorum. Beni izlemeye devam edin. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen aşağıda yorumda, e, belirtin. Cevaplamaya çalışacağım elimden geldiğince. Eğer unuttuğum bazı şeyler varsa da kusura bakmayın. Heyecanıma verin. Ya da belki hiç belli olmaz, beni hop diye videonun sonuna böyle bir ek yapabilirim.
Eğer beni Instagram'ınızda da görmek istiyorsanız buraya, yani buradaki hesabıma. Eğer beni YouTube'da de takip etmeye devam etmek istiyorsanız ve yeni gelen videolarımı da izlemek istiyorsanız buraya <laughs> yani abone ol butonuna basıyoruz. Bunları nasıl söyleyeceğimi zaman içerisinde öğreneceğim inşallah. Hadi öptüm sizi.